Günümüzün en büyük problemi nedir diye sorsalar bir saniye bile düşünmem ve nüfus derim. Çünkü her ne kadar bize içki diye öğrettilerse de bütün kötülüklerin anası aslında aşırı nüfus. Küresel ısınmadan tutun eğitim kalitesine, fakirlikten tutun da trafik sorununa kadar her şey bu nüfus patlamasından ileri geliyor. Mesela trafik sorunu birçok ülke tarafından yol yaparak çözülmeye çalışıldı ancak olmadı. Aynı durum İstanbul'da da var. Daha çok yol yaptıkça insanlar daha çok araba alıyor ve daha çok araba olunca da millet İstanbul'a daha çok göç ediyor. Çünkü İstanbul çok yatırım alıyor falan diye. Böyle bitmek bilmeyen bir kısır döngü var. Eğitim deseniz aynı. İstanbul'dan örnek vereyim. Bir Boğaziçi, bir Marmara, bir İstanbul, atıyorum bir İTÜ kolay kurulmuyor. Ancak kolay kalitesizleşebiliyor. İnsanlar bu üniversiteler iyi olduğu için akın akın tercih edince ve sayıları artınca haliyle üniversitelerde kontenjanlarını arttırmak zorunda kalıyorlar ki böyle böyle eğitim kalitesizleşiyor. İşsizlik ve ekonominin de yine büyük etkenlerinden biri nüfus. Çünkü ülkenin istihdam hızı yani ekonomik büyüme hızı nüfus artış hızını geçemediği zaman o insanlar otomatik olarak işsiz kalıyorlar. Ya da en iyi ihtimalle işe girmek için daha çok koşulu yerine getirmek zorunda kalıyorlar. Atıyorum markette ürün dizme işi var diyelim. Başvuran kişi sayısı 1000 olursa işveren de eleme yapabilmek için atıyorum İngilizce bilmeye, araba ehliyetine veya sigara tüketimine falan bakıyor. Kaldı ki makineleşmeyle zaten istihdam oranı büyük ölçüde azaldı. Bazıları da çıkıp tamam da o makineyi üretecek ve kullanacak adama da ihtiyaç var canım. Sadece iş gücü değişimi oldu diye mavra anlattıysa da günün sonunda insan gücüne ihtiyaç boru gibi azaldı. Hele şimdi yapay zeka geldikten sonra o makineyi üretecek adama da gerek kalmayacak, kullanacak adama da gerek kalmayacak. Kendi kendilerine üreyip kendi kendilerini kontrol edecekler. Yani insana olan ihtiyaç her zamankinden çok çok daha az. Küresel ısınma problemine baksanız durum yine aynı. Bir yenilebilir enerjidir gidiyor ancak henüz bir arpa boyu yol alabildik sadece. Her yerde insanlar yeşil enerji, yeşil enerji diye geziniyor ancak yeşil enerji hem yeşil değil hem de ihtiyaçlarımızı karşılayabilmekten kilometrelerce uzakta. Öncelikle rüzgarla enerji üretmeyi ele alalım. O rüzgar tamamen biz insanlar için esmiyor. Kuşlar için de çok önemliler ve onların göç yollarına dikmememiz lazım. Güneş paneli deseniz çok yer kaplıyorlar ve aslında karbon salınımları da nükleer enerjiden bir hayli yüksek. Haliyle güneş olmayınca enerji de elde edemiyorsunuz ve güneşin tam olarak kaç derecelik bir ısıyla yansıyacağını kestiremediğiniz için işler bir hayli sıkıntılı oluyor. Bir de bunun depolanma sorunu var. Daha onu da çözmüş değiliz. Michael Shellenberger'in TEDx konuşması var, bir izleyin derim. O yüzden ne yazık ki nükleer enerji şimdilik daha etkili ve belki de daha çevreci. Peki nükleer enerjinin kötü yanı ne? Tabii ki aşırı riskli olması. Kısaca yeşil enerji iyi hoş ama düşük nüfusa yönelik bir mantık.
Yani nüfus bu kadar aşırı olmasaydı nükleer enerjiye ihtiyaç duymayacaktık. Sağlık deseniz yine aynı şekilde. Yediğimiz ürünlerin sağlıksız olmasında tek etken sadece kapitalizmin açgözlü olması değil. Aynı zamanda nüfusun fazla olması da büyük bir etken. Mesela hızlı büyüsün diye buğdayları bodur buğday yapıyoruz ama bu sefer de içindeki gluten miktarı artıp bağırsaklarımıza yapışıyor ve seyreyleyin kabızı. Kısaca dünyanın büyük problemlerinden hiçbirini nüfusu azaltmadan çözemezsiniz. İşin en garip yanı da insanların bataklığı kurutmaktansa sinek öldürmeye devam etmesi. Yani nüfus sorununu çözmek yerine az önce saydığım şartları iyileştirmeye çalışıyorlar ama olmuyor. Nereden tutsalar ellerinde kalıyor. Ve bundan çok daha garip olanı ise normalde her konuda birbirlerine taban tabana zıt olan sağ ve sol kesimlerin bu konuda tamamen kol kola gezmesi. Sağ güruha nüfus kontrolü dediğinizde aman bizi geriye götürecekler, aman kökümüz kuruyacak diye bir feveran ediyorlar ki sormayın. Ben mesela çocuklardan çok haz etmeyen biriyim ve millet de genelde şey diyor. Çocuk yapmazsan soyun nasıl devam edecek? Lan devam etse ne olacak? Beylik kurup Bizanslılara mı saldıracağız? Ne veliaht atamam gereken bir devletim var ne bir şirketim. Şirketi bırakın güvenlik kulübem bile yok. Çocuk yapsam ne, yapmasam ne? Soyadım Bach mı lan benim? Çocuk yapayım da bir sürü müzisyen yetişsin. Sıradan bir insanım ve bunu soranlar da sıradan insanlar. Aman soyum devam etsin diyor ve devam ettirdiği soy kendisinin birebir aynısı. Peki sağ böyle bir karşı çıkış sergilerken müthiş eğitimli ve entel sol kesimimiz ne diyor? Efendim aslında dünya 6 milyar nüfusu da kaldırır ama kaynaklar adil dağıtılmadığı için böyle sıkıntılar yaşıyoruz. Ya kardeşim bu amına kodumun kaynakları hiçbir asırda ve hiçbir çağda adil dağıtılmadı. Doğu Roma döneminde de böyleydi, Antik Yunan'da da böyleydi, Orta Çağ'da da böyleydi. O yüzden basit bir tahminle denilebilir ki bir 2000 yıl daha adil dağıtılmayacak. Artık şu aptal savunmayı bırakıp çözüm üretebilir miyiz? Jonathan Swift kadar olmasa da benim de mütevazı önerim şudur ki 2012 yılından beri çevreme anlatmaya çalıştığım ve yavaş yavaş insanların da bu fikre ısındığını görmem üzere çocuk yapma olayı artık ehliyete dökülmeli. Bugün bir motor alırken bile ehliyet alıyorsunuz ki mobiletten bahsediyorum. Hani taş çatlasın zincirleme kazaya falan mahal versen 100 kişinin hayatını etkilersin ama bir çocuk büyüdüğünde milyonların hayatını değiştirebiliyor. O yüzden ehliyet veya sınav şart ve sadece sınav da yetmez. Bakın olay şu. Yıllık yapılacak çocuk sayısı Devlet Planlama Teşkilatı tarafından belirlenecek ve ondan sonra sınav yapılacak. Diyelim ki 2022 yılı için 18.000 çocuk lazım. Sadece sınavda ilk 18.000'e girenler çocuk yapacak. Diğerleri de artık bir dahaki seneye. Barajı geçemeyenler de bir yıllık men cezası alacak. Oh mis! Hayatında çocuk gelişimiyle ilgili bir tane kitap okumamış insanlar çatır çutur çocuk yapıyor ve sonra tüm millet olarak ceremesini biz çekiyoruz. Ağzı olan konuşuyor misali genitali olan çocuk yapıyor. Neymiş efendim benim pipim var, neymiş efendim benim vajim var, ben çocuk yapacağım. Yok ya, yanlış. Olmamalı, engellenmeli, önüne geçilmeli, arkası kesilmeli.